Burada bize ait olan bir şey var. Silah. Yeni bir silah. O silahı istiyorum dostum. Gelin lan, helikopteri buraya park edeceğim. Dur oğlum, dur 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 lan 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 lan. Helikopterimiz gitti. İyi mi? Binebiliyor muyuz? Yok, bitti, tamam. 1 2 3 4 5, daha da içeride var.
Got eyes on a tango. He's got a lot of background. He makes five.
6. Bak bunlara bak orada. 7 kişiler.
I've got eyes on the captain.
Bak şimdi bunlara öyle bir operasyon çekeceğim ki bak. Şunu aldın mı? Bak dayıcım. Şimdi izle. Şuraya şunu patlattın, tamam mı?
All right, I'm firing a flare.
Bak. Ondan sonra flash belleğini hazırda tutuyorsun, tamam mı dayıcım? Bak şimdi. Hepsi şu an o kırmızı noktaya odaklandı, iyi mi? Çok iyi. İyi olmaz olur mu? Oğlum tek sıra halinde gitmeyin lan. Görme beni, görme. Şimdi şuraya bir tane attın.
Throwing a flashbang.
Şuraya bir tane attın. Bak kardeşim, operasyon böyle yapılır işte, gördün mü? Ya oyun bile beni takdir etti.
We're clear over here.
Tık tık, akıllı olun oğlum. Gevşekler. Ne var burada? Patlat bunu dayıcım. Güm dedi. Patlat bunu da.
There's a weapons case over here.
Şurada işte bizim yavru duruyor. Hangi silahmış bu?
Ah, I could use this.
Ha, gari bir şeyler söyledi ama anlamadım. Şuradan bir level up alalım. Tamam, çok iyi. Şimdi şu silaha bir bakalım. Silahı merak ettim. Nerede o silah? Bu da yeni silahlardan biri. Benim şey yaptığım, bunu az önce almıştık bir önceki bölümde. Ha bu. Bu bundan üstün mü? Pek sayılmaz ama bir denemek istiyorum bunda. Modifiye edebiliyor muyuz? Ne var? Şunu takabiliyoruz. Tamam. Çıkartabiliyoruz. Bunları ilerleyen yerlerde takabiliyoruz. Tamam. Şimdi bir de bu varmış. Bu ne? Namlu. Aa, bunda susturucu yok mu? Yokmuş. Neyse.
50 taneye kadar çıkıyor. Neyse bir böyle idare edip bakayım nasılmış silahın. Nerede bu silah? Burada. Bu daha iyi sanki. Ha, buna susturucu da takılıyor. Ya güzel bir şeye benziyor. Bunu deneyeceğim. Birilerinin üzerinde deneyeceğim. O kardeşlerim hemen gelmiş ya, görüyor musun?
Guns down. We don't need to frighten these people.
Helikopterimiz de gitti. Tüh. Neyse sağlık olsun. Adamlar nasıl hepsi. Ya işte bak, yavaş yavaş oyuna hakim olduğun zaman, görevleri başarılı bir şekilde bitirdiğin zaman artık senin de bir ordun oluyor. Şu yeşil haritada yeşil giden araçlar mesela bak gitti. Bunlar artık senin adamların. En ufak bir silah sesinde sana yakınsa hemen koşuyorlar zaten. Kendilerini siper ediyorlar, görüyor musun? Bu da yani bizim burada da artık bir söz hak sahibi olduğumuz anlamına geliyor.